Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates poğaça tarifi veriyorum. Hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle ocağımızın altını yakalım. Uygun bir tavamıza dört beş yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave edelim. Yemeklik doğradığımız bir tane soğanımızı da alalım. Hemen yavaş yavaş kavurmaya başlayalım. Her yerde çok sıklıkla gördüğüm patates poğaça tarifini bugün ben de sizler için yapmak istedim. Umarım sizler de denersiniz sevgili izleyenler. Gerçekten misafirleriniz bu poğaçayı gördüklerinde çok şaşıracak. Şimdi kavrulan soğanımıza baharatlarımızı ekliyoruz. bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Kekik çok güzel bir lezzet veriyor. E, bu aşamada tuzumuzu da ilave ediyoruz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Patates biliyorsunuz çok tuz çekiyor. Ben bugün e, tarifimi yaparken soğanı kavurmak istedim. Siz isterseniz kavurmadan da yapabilirsiniz. üç tane e, patatesimi önceden haşlamıştım. Gelişi güzel doğradıktan sonra soğan ve baharatların üzerine alıyorum. Şöyle biraz karıştıralım. Daha sonra püre haline getireceğim. Önceden de tabii ki bu işlemi yapabilirsiniz. Hemen çatal yardımıyla ezmeye başlıyorum. Daha sonra malzeme açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz patates poğaça tarifimi. Detaylı bilgi vereceğim. Bakın şimdi güzelce kavurdum patatesimi. Tam istediğimiz kıvam böyle olacak. Şimdi kenarda soğumaya bıraktım. E, hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. İki tane yumurtamızı yoğurma kabımıza kıralım. Hemen arkasından yarım su bardağı e, sıcak su, ılıktan bir tık daha sıcak olacak. Ben bugün tarifim için krema kullanıyorum. Dilerseniz bir su bardağı ılık süt de kullanabilirsiniz. Bir paket instant maya veya yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker. Şimdi kısa bir süre karıştıralım bütün malzemelerimizi tel çırpıcı yardımıyla. beş yüz gram unum var kenarda. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Daha fazla un da alabilir ama e, yumurtanızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi tahta kaşığımızla karıştırıyoruz. Kalan unumuzu da ilave edelim. Tekrar e, karıştıracağım. Ondan sonra elimle yaklaşık beş dakika hamurumu yoğuracağım. Hafif ele yapışan kıvamda bir hamur oluyor sevgili izleyenler. Daha sonra tekrar un ekleyebilirsiniz e, mayalandıktan sonra.
Evet, bakın şimdi hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi size kıvamını göstereyim. Tam bu şekilde olacak. Krema kullandığımız için çok fazla kabarmayacak. Yaklaşık kırk beş elli dakika mayalandırıyorum hamurumu. Şöyle streç filmle kapatayım. Bakın hamurumuz, e, şu anda mayalandı. Tabii ki süt koyarsanız daha çok mayalanır, kabarır ama, e, bu benim için yeterli. Şimdi hemen tezgahımın üstüne hamurumu aldım. Mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyorum. E, bu verdiğim ölçülerle toplamda bir tepsi patates poğaça çıkıyor. Şöyle hepsini yuvarlıyorum ve tezgahımın üstüne alıyorum. Şimdi hepsini yapayım. E, on dakika dinlendirdim tezgahımın üzerinde. Elimde şöyle hamurumu açıyorum. E, iç harcım da güzelce soğudu. Ben bugün kaşar peyniri de kullanacağım. Onu da rendeledim önceden. Şimdi bir yemek kaşığı kadar ortasına alıyorum hamurumun. Kenarlarından kapatacağım. Kaşar peynirimi de ilave ettim. İsterseniz peynir koymadan da yapabilirsiniz. Sıkıca kapatıyorum. Şimdi patates formu verelim hamurumuza. Şöyle kenara alacağım. E, toprak efektini vermek için hemen hazırlıyorum. Geniş bir tabağımıza iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı kakao. Benim için bu kadar yeterli. İsterseniz daha fazla kakao da kullanabilirsiniz. Kullandığım kakao oldukça, e, şey yoğun. O yüzden şimdi ilk yaptığım poğaçamı şöyle güzelce buluyorum. Gerçekten enteresan bir tarif sevgili izleyenler. Yerken de şaşırıyorsunuz. Genelde kakao tatlılarda kullanılıyor ama tuzlularda da kullanılıyormuş. Şimdi pipet yardımıyla, e, çukurlar açalım ama delmeyelim hamurumuzu. Şöyle hemen yağlı kağıt koyduğum tepsime alıyorum. Hepsini yapacağım güzelce. Bu aşamada fırınımızı da yaktık. yüz doksan dereceye alt üst ayarda pişireceğiz. Yaklaşık otuz otuz beş dakika olacak. Şöyle hemen güzel çukurlar açıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Hepsini yapayım güzelce, geliyorum. Hepsi hazır oldu. Bakar mısınız? Gerçekten patates yani. Hemen fırınımıza gidiyoruz. Piştikten sonra çıkardım. Şöyle size göstereyim. Biraz soğusun. Fırında da kabarmış patates poğaçalarımız. Hemen sunuma geçiyorum sevgili izleyenler. Şimdi size bir tane yakından göstereceğim. Gerçekten inanılmaz. Tadı da o kadar güzel oldu ki, e, soğanı kavurduğumuz için o lezzet harika oldu. Şimdi yakından bir tane daha alıp gö- gösteriyorum. Ortadan da kıracağım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.